24 saat yayın imkansız. Nah bana imkansız. Yaparım. Yapmayanın. Ben neyim ya? Ben neyim ben? Al. Klavyem bozuk. Ben bu yayında klavye yüzünden klavyeyi fırlatıp yayına atmıştım. Klavyem bozuk. Bozuldu abi klavye. Klavyeye A'ya basınca 9 yazıyor. Vuracak açacağım şimdi klavyeyi ya. Uf, Allah belanı versin. Hayır ya, ben hepinizi seviyorum. Bizden hiçbir bok olmaz. Terbiyesiz bir yayıncı değilim bu arada kesinlikle. <laughs> Ne salaklığını gördüm. Aptal herif. Sinirlendim bak yine. Siz görmediniz. Aptal. Pardon. Kaç para yapıyor lan 17 dolar? 9 liradan hesaplasak. Ama mala anlatır gibi anlayınca anlayabiliyorum. Hayır. <laughs> Özür dilerim. Sen yaşıyor musun ya? Bir gelip bir gidiyor. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.